Tarih boyunca İstanbul şehrinin bir parçası olmuş olan köpekler özellikle Osmanlı döneminde ayrıcalıklı bir yere sahip oldular. İstanbul'un sokaklarında, mahallelerinde serbestçe dolaşan köpekler yabancı seyyah ve gözlemcilerin de ilgisini çekmiş, o dönemlerdeki İstanbul kartpostallarının olmazsa olmazı gibi bir yer edinmişti. İstanbul halkının hayvan sevgisi ve köpeklere gösterdiği özen 1909 yılında Avrupa'da yayınlanmış bir kitapta şöyle ifade ediliyordu. Köpeklerin en çok sevildiği ülke hangisidir? Osmanlı. Orada onların hepsine uygun olup olmadığına bakılmaksızın yemek veriliyor. Hamile dişi sokak köpeklerine doğum yapmaları için evlerinin önünde ot veya samandan yatacak yer hazırlanıyor. Camiden çıkıldığında onlara özel olarak yapılmış peksimet dağıtılıyor. İstanbul'da kendilerini barındırma hakları meşhurdur. İstanbul'u sokak köpeklerinden temizlemek için ilk teşebbüs Sultan II. Mahmut'tan geldi. Vapurlarla toplanan köpekler Hayırsız adaya sürüldüler. Ancak çıkan ani bir fırtına sonucunda vapur geldiği sahile geri dönmek zorunda kaldı. İstanbul halkı da köpeklerinin sürgün edilmesine karşıydı. Padişaha yapılan başvuruların sonunda bu karardan kesin olarak dönüldü. İstanbul köpeklerinin sürülmesiyle ilgili olarak bir diğer teşebbüs Sultan Abdülaziz döneminde yaşandı. Köpekler toplanarak gemiyle yine Hayırsız Adaya gönderildi. Ancak bir süre sonra İstanbul'un çeşitli semtlerinde çıkan yangınlar köpeklerine bağlı halkın bir intikamı olarak değerlendirildi ve ikinci bir emirle köpekler tekrar şehre getirildiler. İkinci Abdülhamit döneminde ise köpekler en rahat dönemlerinden birini yaşadılar. Padişah köpeklerle uğraşmak yerine kuduz hastalığı ile mücadele için dünyanın 3. Kudüs kurumunu İstanbul'da kurdu. Ancak İstanbul köpeklerinin bu rahat dönemi meşruiyetin ilanı ve yönetimde yaşanan değişikliklerle sona erdi. Fransızlar Osmanlı'nın köpeklerini satın almak ister ve bunun hakkında da bir anlaşma imzalanır. Fakat halk köpekleri vermek istemez. Halk devlete karşı geldiği için devlet orada bulunan serserilerle anlaşarak para karşılığında köpekleri onlara toplatır. Halk tekrar bir isyan çıkardı ve gemiyle Fransa'ya gönderilmek için Tophane'de bekletilen köpekleri bir şekilde baskın yaparak kurtardı. Fakat devlet bu iş için bir anlaşma imzalamıştı ve köpekleri toplamak için bu sefer daha farklı bir toplama işlemi yaptı. Kısa bir süreç içinde 80 bin tane köpek toplanıp Tophane'de toplandı. Artı başına askerler konuldu. Fransa köpek alımını gerçekleştirecek gemilerini göndermemiş ve bir süre sonra köpeklerin bakımı zorlanmıştı. Fransa yanıt vermeyince devlet ücreti indirmiş, hatta bedava vermeye bile razı olmuştu. Ne yazık ki Fransa'dan ses çıkmadı. Köpeklerin bakımı Tophane'de zorlaşınca köpekler Hayırsız Adaya gönderilmiştir. Köpeklere Hayırsız Adada bir süre daha bakılmış, daha sonra Fransa köpekleri almayacağını söyleyince köpekler orada mahkum kalmıştır. Marmara Denizi'nin İstanbul'a yakın tarafında bulunan Hayırsız Ada sadece bir kayaydı.
Üzerinde dikili bir ağaç bile yoktu. Hayvanların yiyecek bulabilecekleri büyük bir ada değildi. İstanbul'dan toplanan 80 bin köpek bu adaya bırakılarak ölüme terk edildi. Adaya bırakılan köpekler bir süre sonra açlıktan birbirlerini parçalamaya başladılar. O günlerde köpeklerin acı sesleri ve ulumaları İstanbul sahillerine kadar ulaşmaktaydı. Birkaç gün sonra ise sesleri kesildi. Çünkü açlığa ve susuzluğa dayanamayarak öldüler. Köpeklerin çığlıklarını duyan İstanbul halkının bu sesleri ölene kadar unutmadıkları rivayet edilir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.